Evet arkadaşlar, tahtada önce 2010 KPSS sorusuna bakıyoruz. 5 tane sorunun korelasyon testin tamamıyla olan korelasyon katsayıları verilmiştir. Yani öğrencilerin her bir maddeden aldıkları puanlar ile testin tümünden aldıkları puanlar arasındaki korelasyon katsayıları verilmiştir. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bir öğrenci testin genelinde yüksek puan almış ve atıyorum herhangi bir soruyu yanlış yapmışsa, bakın çalışkan bir öğrenci, yani testin genelde yüksek puan alan bir öğrencinin bir soruyu yanlış yapması o soruyla testin geneli arasındaki korelasyon katsayısı düşük çıkacaktır. Ama öğrenci testin genelinde yüksek puan almış ve 9. soruyu atıyorum doğru yapmışsa 9. soruyla testin genel arasındaki korelasyon katsayısı yüksek çıkacaktır. Yani korelasyon bu şekilde anlayın arkadaşlarım. Soru diyor ki ayırt ediciliği en yüksek madde hangisidir? Ayırt edicinin yüksek olması için korelasyon katsayısının yüksek olması demek gerekir. Yani dördüncü soru arkadaşlarım, bu verilen sorular içerisinde ayırt ediciliği en yüksek olan sorudur. Dördüncü sorudaki ayırt edicinin yüksekliğini tekrar anlatayım. Şöyle anlayın arkadaşlarım. <clears throat> Öğrenciler yüksek puan alan, yani testin genelinde yüksek puan alan öğrenciler şu dördüncü soruyu doğru yapmıştır arkadaşlarım. Yüksek puan alan, yani çalışkan öğrenciler dördüncü soruyu doğru yaptığı için dördüncü soruyla testin genel arasındaki korelasyon katsayısı pozitif ve 1'e yakın yüksek çıkmıştır. Bu da ayırt ediciliğin yüksek olması anlamına geliyor. Tekrar ediyorum arkadaşlarım, bu soru bize diyor ki hangi soruyu çalışkan öğrenciler daha fazla yapmıştır? Bu da dördüncü soru, korelasyon katsayısının yüksek olduğu soru arkadaşlar. 2003 KPSS ve 2008 KPSS sorularının birbirine çok yakın, birbirine benzer, hatta aynısı olduğunu konuşacağız arkadaşlar. Önce 2003 KPSS sorusuna bakıyoruz. 5 tane madde verilmiş. M1, M2, M3, M4, M5 şeklinde. Bu maddelerin, bu soruların güçlük indeksleri ve ayırt edicilik indeksleri verilmiştir arkadaşlarım. Ve birinci soru diyor ki başvuru çok, alım az ise, yani kontenjanların az olduğu ama başvurunun çok olduğu bir sınavda maddelerden hangileri tercih edilmelidir? Bize aslında burada seçme testi için en ideal soru hangisidir diye soruyor arkadaşlarım. Biz seçme testlerinin arkadaşlarım zor ve ayırt edici sorulardan oluşması gerektiğini söylemiştik. Yani seçme testi için iki tane koşula ihtiyacımız var. Sorular zor olacak ve ayırt edici olacak arkadaşlarım. Baktığımızda bu anlamda M1, bakın zor bir soru, güçlük indeksi 0.40'ın altındaysa zor demiştik arkadaşlarım. M4'e bakıyoruz. Zor bir soru, güçlük indeksi 0.40'ın altında olduğu için. Ama ayırt ediciliklerin de yüksek olması gerekiyor. Yüksekten kastımız en az 0.30. Yani ayırt edicilik en az 0.30 olmalı ki testi alabilelim.
Bu anlamda M4'e baktığımızda arkadaşlar ayırt edicilik 0.15, yani düşük ayırt edici olduğu için M4'ü biz seçme testine alamayız zor olmasına rağmen. M1'e baktığımızda güçlük indeksi 0.30, yani zor bir soru ve ayırt ediciliğine baktığımızda ayırt edicilik arkadaşlarım 0.60 yüksek ayırt ediciliğe sahiptir. O zaman M1 arkadaşlarım başvurunun çok alımın az olduğu bir seçme testinde en ideal soru olarak kullanılabilir. İkinci soru tabloya göre hem kolay hem de ayırt edici olan soru hangisidir? Kolay olması için P değerinin arkadaşlarım 0.60'ın üstünde olması lazım. Ayırt edici olması için de en az R değerinin, yani ayırt ediciliğin 0.30 ve üzeri olması lazım. Bu anlamda arkadaşlarım P değerleri 0.60'ın üstünde olan iki tane soru verilmiş. Üçüncü sorunun güçlük indeksi 0.80, beşinci sorunun güçlük indeksi 0.85 arkadaşlarım. Bunlardan ayırt ediciliği 0.30'un üstünde olan gördüğünüz gibi M5'tir arkadaşlarım. Yani 5. madde hem kolay hem de ayırt edici bir sorudur. 2008 KPSS sorusuna baktığımızda arkadaşlarım yine bize 5 tane soru verilmiş ve bu soruların güçlük ve ayırt edicilik indeksleri verilmiştir. Ve diyor ki güvenirliğe katkısı en fazla olan madde hangisidir? Güvenirliğe bu tarz sorularda arkadaşlarım güvenirliğe katkının fazla olması için iki değere de bakmamız lazım. P değerinin 0.50'ye yakın ya da 0.50, yani orta güçlükte bir soru olması lazım. Ayırt ediciliğin de en az 0.30 ama ne kadar yüksekse o kadar güvenirliğe katkı sağlar. Yani güvenirliğe katkının fazla olması için güçlüğün ortada, ayırt edicinin yüksek olması lazım. Baktığımızda arkadaşlarım güçlüğün, yani orta güçlükte iki tane soru verilmiş bize. M3 ve M4. İkisi de orta güçlükte ama M3 arkadaşlarım tam orta noktada. Bunlardan ayırt ediciliği yüksek olanlara bakacağız arkadaşlar. M4'ün ayırt ediciliğine baktığımızda ayırt ediciliği bir defa kabul edilir 0.30 sınırın altında olduğu için M4 değil de M3'e baktığımızda arkadaşlarım orta güçlükte bir soru ve ayırt ediciliği de yüksek olan bir soru. O zaman arkadaşlarım orta güçlükte ve ayırt ediciliği yüksek olan 3. soru güvenirliğe katkısı en fazla olan sorudur. Tekrar ediyorum. Güvenirliğe katkının fazla olması için sorunun orta güçlükte ve ayırt edicinin yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. 2012 KPSS sorusu arkadaşlar. Bu sefer 3 soru verilmiş bize. 3 tane madde verilmiş.
Alt ve üst gruplar verilmiş. Yani biz artık bu 3 sorunun da güçlük indekslerini hesaplayabiliriz. Ayırt ediciliklerini de hesaplayabiliriz arkadaşlarım. Alt ve üst gruplarda 25'er tane öğrenci var gördüğünüz gibi bütün sorular için. Ve bu 3 sorunun doğru cevapları verilmiştir. Birinci sorunun doğru cevabı B seçeneği olarak verilmiştir arkadaşlarım. Yani birinci soruyu üst grupta 15 kişi, alt grupta 12 kişi doğru cevaplamıştır. İkinci sorunun doğru cevabı C seçeneği olarak verilmiş. Üst grupta 20 kişi, alt grupta 6 kişi doğru cevaplamıştır. Yani toplamda 26 kişi doğru cevaplamış ikinci soruyu. Birinci soruyu toplamda 27 kişi doğru cevaplamış. Üçüncü soruda ise arkadaşlar doğru cevap E seçeneği verilmiş. Üst grupta 5 kişi, alt grupta 8 kişi doğru cevaplamıştır. Toplamda 13 kişi doğru cevaplamış. Ama üçüncü soruda arkadaşlarım dikkat ederseniz üst grup alt gruba göre daha az doğru cevaplamıştır. Yani bu soruda bu anlamda bir sıkıntı olduğunu hemen fark etmemiz gerekiyor. Sorulara baktığımızda 3 sorudan en kolay olanı ve en zor olanı hangisidir diyor. Arkadaşlarım daha önce de bahsetmiştik. Kolay ve zor sorular sorulduğunda alt ve üst gruplarda arkadaşlar toplamda çok kişinin doğru cevapladığı soru kolay sorudur. Toplamda az kişinin doğru cevapladığı soru zor sorudur. Birinci soruya baktığımızda arkadaşlarım üst grupta 15, alt grupta 12 kişi doğru cevaplamış. Yani toplamda 27 kişi doğru cevaplamış. İkinci soruya baktığımızda toplamda gördüğünüz gibi 26 kişi doğru cevaplamış. Ve üçüncü soruya baktığımızda toplamda 13 kişinin doğru cevapladığını görüyoruz. O halde en çok kişinin doğru cevapladığı birinci soru en kolay sorudur. Çünkü çok kişi doğru cevaplamış. En az kişinin doğru cevapladığı üçüncü soru ki 13 kişi doğru cevaplamıştı arkadaşlarım. Üçüncü soru da en zor sorudur. Yani alt ve üst gruplar verilir de kolay ve zor sorular hangileridir diye bir soruyla karşılaşırsanız arkadaşlar alt ve üst grupta toplam doğru yapanlara bakıyorsunuz. Toplamda doğru yapanların sayısı fazlaysa soru kolaydır. Toplamda doğru yapanların sayısı az ise soru zor bir sorudur. İkinci soruya baktığımızda diyor ki ayırt ediciliği en yüksek soru hangisidir? Ayırt edicilik sorulursa arkadaşlarım bu sefer alt üst farkına bakacaksınız. Alt üst farkına bakacaksınız. Farkı en fazla olan soru ayırt ediciliği en yüksek olan sorudur. Bakın birinci soruda üst grupta 15, alt grupta 12 kişi doğru cevaplamıştır. Yani aradaki fark 3. İkinci soruya baktığımızda üst grupta 20, alt grupta 6 kişi doğru cevaplamıştır. Fark 14 arkadaşlarım. Üçüncü soruya baktığımızda üst grupta 5, alt grupta 8 kişi. Bir defa arkadaşlarım burada üst grup daha az kişi olduğu için bu sorunun ayırt ediciliği negatiftir. Bize ayırt ediciliği en yüksek soru sorulduğu için arkadaşlarım biz farkın en fazla olduğu ikinci soruyu doğru cevap kabul edeceğiz. Tekrar ediyorum arkadaşlarım. Ayırt ediciliği en yüksek soru sorulduğunda alt ve üst farkına bakıyorsunuz. Farkın en fazla olduğu soru ayırt ediciliğin en yüksek olduğu sorudur arkadaşlarım.
Çeldiricilere baktığımızda arkadaşlarım seçeneklerin, soruların doğru cevap dışındaki seçeneklerine baktığımızda birinci soruda hemen arkadaşlarım doğru cevapla bir işimiz kalmayacak burada. Çünkü çeldiricilerle ilgili kısma geldik. Birinci soruda arkadaşlarım hangi çeldirici beklenen yönde çalışmış, hangi çeldirici beklenen yönde çalışmamıştır? Beklenen yönde çalışmak arkadaşlarım üst grupta az, alt grupta çok kişi çeldirmesi lazımdı. Yani çeldirici tembeli çeldirmelidir, çalışkana dokunmamalıdır ya da üst grubu daha az çeldirmelidir. Beklenen yön budur, bu iyi bir çeldiricidir. Beklenen yönde çalışmayan çeldirici ise arkadaşlarım eğer üst grupta daha çok kişi çeldirmişse o çeldirici beklenen yönde çalışmamıştır ve kötü bir çeldiricidir. Bu anlamda birinci sorunun A seçeneğine baktığımızda üst grubu alt gruba göre daha az çeldirmiştir. Hatta üst grupta kimseyi çeldirmemiş. Bu iyi bir çeldiricidir arkadaşlarım. Bu iyi bir çeldiricidir ve beklenen yönde çalışmıştır. Ancak C çeldiricisine baktığımızda arkadaşlarım üst grupta daha fazla kişi çeldirdiğini görüyoruz. Yani çalışkanı daha çok çeldiren bir çeldirici kesinlikle tercih edilen bir çeldirici değildir. Kötü bir çeldiricidir. Beklenen yönde çalışmamıştır. D çeldiricisi üst grubu daha az çeldirdiği için beklenen yönde çalışmış iyi bir çeldiricidir. E çeldiricisi ise arkadaşlarım hiç çalışmamıştır. Yani alt veya üst hiç çekmemiş arkadaşlarım. Bu durum yani bir çeldirici hiç bir öğrenciyi çekmemişse arkadaşlar sorunun bir defa 4 seçenek üzerinde cevaplanmasına sebep olmuştur. Yani şans faktörünü arttırmıştır. Dolayısıyla bu da testin güvenilirliğine olumsuz etki edecektir. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlarım ikinci sorunun doğru cevabı C seçeneğiydi. Biz de çeldiriciler üzerinde konuşacağımız için C seçeneğini kapatıyoruz ve diğer seçeneklere bakıyoruz. Çeldirici üst grupta daha az kişiyi çeldirmeliydi. Baktığımızda arkadaşlarım ikinci sorunun bütün çeldiricileri üst grubu daha az çeldirmiştir. Yani hepsi beklenen yönde çalışmış iyi çeldiricilerdir. Beklenen yönde çalışmış iyi çeldirici üst grubu daha az çeldirmeliydi. Üçüncü soruya baktığımızda üçüncü sorunun arkadaşlarım ayırt edici negatifti. Yani bir defa doğru cevapta bir problem vardı arkadaşlarım. Bunların yer değiştirmesi gerekiyordu. Çeldiricilere baktığımızda A çeldiricisi ve B çeldiricisi arkadaşlarım üst grubu daha az çeldirdiği için beklenen yönde çalışmıştır. Ancak C ve D çeldiricilerine baktığımızda arkadaşlarım, C ve D çeldiricilerine baktığımızda bakın üst grubu daha çok çeldirmiş her ikisi de arkadaşlarım. Ve bunlar bir çeldiricide beklenen şeyler değildi. Çeldirici alt grubu daha çok çeldirmelidir. Bu anlamda arkadaşlarım bu çeldiriciler kötü çeldiricilerdir arkadaşlarım. Bu soru istedim ki hem biraz da çeldiriciler bazında bir tekrar niteliği taşısın arkadaşlarım. Önemli bir sorudur.
Dikkat edilmesi gereken detaylar var arkadaşlar. 2016 KPSS sorusu. Bu sefer arkadaşlarım 5 tane madde verilmiş bize ve 10 öğrencinin bu soruları doğru veya yanlış cevaplama sayıları verilmiştir. Yani birinci öğrenci birinci soruyu M1'i doğru yapmış, M2'yi doğru yapmış, M3'ü doğru yapmış şeklinde düşünün. Yani buradaki 1 doğru cevapları gösteriyor, 0 boş veya yanlışları gösteriyor arkadaşlarım. Bunlar da öğrenci numaraları. Yani birinci öğrenci, ikinci öğrenci, üçüncü öğrenci şeklinde düşünün arkadaşlar. Öğrencileri sayılarla numaralandırmış. <clears throat> Ve diyor ki en zor madde hangisidir? Arkadaşlarım bu tarz tablolarda eğer madde ile ilgili bir soru soruluyorsa, bakın maddelerle ilgili bir soru soruluyorsa sizin daha çok sütunları kullanmanız lazım. En zor madde en az doğru cevaplanan maddedir arkadaşlarım. Birinci maddeye bakıyoruz hemen. M1'e bakıyoruz arkadaşlarım. Bakın kaç kişi doğru cevaplamış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi doğru cevaplamıştır. Birinci soruyu, birinci maddeyi. İkinci maddeye baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi doğru cevaplamış. Üçüncü madde 1, 2, 3, 4, 5 kişi doğru cevaplamıştır arkadaşlarım. Dördüncü madde 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi doğru cevaplamış. Ve beşinci maddeye baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi doğru cevaplamıştır. Toplamda çok kişinin doğru cevapladığı 5. madde en kolay maddedir. En az kişinin doğru cevapladığı arkadaşlarım 3. madde ise M3 ise en zor maddedir. Yani en zor madde hangisiymiş? M3 imiş arkadaşlarım. Oldukça kolay bir soru. Hangisinin ayırt ediciliği negatiftir? Bakın arkadaşlarım bu soruya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ayırt ediciliği normalde hesaplayabilmemiz için bize alt ve üst gruplar vermesi gerekiyordu. Ancak burada alt ve üst gruplar yok. 10 tane öğrenci var. Bu öğrencilerin 5 soruya doğru cevap veya yanlış cevapları cevap verme sayıları verilmiştir. Bu soruya nasıl yaklaşmamız lazım arkadaşlarım? Bize soruda öğrencilerin toplam puanları da verilmiş. Verilmeseydi biz öğrencilerin toplam puanlarını hesaplayacaktık. Yani birinci öğrencinin doğru sayılarına baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane doğrusu var. İkinci öğrencinin 4 tane doğrusu var. Üçüncü öğrencinin 4 tane doğrusu var. Ayırt ediciliği negatif olan bir soru soruluyor ya bize arkadaşlarım. Bakın puanları yüksek olan toplamda 4 puan almış, 4 puan almış, 5 puan almış. Yani birinci, ikinci ve üçüncü öğrenciler yüksek puanlar almıştır. Bunlar sınıfın çalışkanları kabul edilebilir. Düşük puan alan öğrencilere baktığımızda arkadaşlarım en düşük puanı alan 9. öğrenci ve 10. öğrenci birer puan almış. Sadece bir soruya doğru cevap vermiş.
Ayırt ediciliği negatif olan soru çalışkanların yanlış yaptığı, tembellerin doğru yaptığı sorudur arkadaşlarım. Ve bu anlamda M4'e baktığımızda arkadaşlarım, M4'e baktığımızda ikinci öğrenci ve üçüncü öğrenciler yanlış yapmış ki bunlar yüksek puan alan çalışkan öğrencilerdi. 9. ve 10. öğrencilere baktığımızda arkadaşlarım, 9. ve 10. öğrencilere baktığımızda çok pardon, 9. ve 10. öğrencilere baktığımızda doğru yaptıklarını görüyoruz. Yani M4'ü, 4. maddeyi sınıfın çalışkanları olan 2. ve 3. öğrenciler yanlış yapmış. Sınıfın tembelleri olan 9. ve 10. öğrenciler doğru yapmıştır. Çalışkanların yanlış, tembellerin doğru yaptığı bir soru negatif ayırt edici olur. Yani M4 doğru cevabımızdır arkadaşlarım. 2018 KPSS sorusu. Bu sefer bize 3 tane madde verilmiş. Bu maddelere üst grupta ve alt grupta doğru cevap veren kişi sayılarını vermiş arkadaşlar. Öncüller vermiş. Bu öncüllerden hangileri doğrudur diye sormuşlardı. Yani oldukça kolay bir soru olduğunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Birinci madde yani M1 en zor maddedir demiş birinci öncül arkadaşlarım. Şimdi en zor ya da en kolay sorulduğunda arkadaşlarım doğru cevaplayanların toplamına bakacaktık. Toplamda doğru cevaplayanlar fazlaysa soru kolaydır, az ise soru zordur. Bize en zor maddeyi sormuş. Yani toplamı en az olan madde hangisidir ona bakacağız arkadaşlarım. M1'i üst grupta 17, alt grupta 8 kişi doğru cevaplamış. Yani toplamda M1'i 25 kişi doğru cevaplamış. M2 üst grupta 9, alt grupta 11 kişi doğru cevaplamış. Toplamda 20 kişi doğru cevaplamış. M3'ü ise arkadaşlarım üst grupta 10 kişi, alt grupta 11 kişi doğru cevaplamıştır. Yani toplamda 21 kişi doğru cevaplamıştır. En zor madde toplamda en az doğru cevaplanan maddedir. En az kişinin doğru cevapladığı maddedir. Bu durumda arkadaşlarım M1 en zor madde değil, M2 en zor maddedir. Toplamda az kişinin doğru cevapladığı soru zor maddedir. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış demek arkadaşlarım. Hangileri doğrudur demişti. İkinci öncül M2 testte kullanılabilir. Yani madde 2 testte kullanılabilir. Bir maddenin testte kullanılabilmesi için ayırt ediciliğin arkadaşlarım bakın kullanılabilmesi için ayırt ediciliğe bakıyoruz ve ayırt ediciliğin en az 0.30'un üstünde olması lazım. Tekrar ediyorum, bir maddenin, bir sorunun testte kullanılabilmesi için ayırt ediciliğin en az 0.30'un üstünde olması gerekiyor.
Yani bizim ayırt ediciliği hesaplamamız gerekiyor ama baktığımızda M2'de arkadaşlarım üst grupta 9 kişi doğru cevaplamış, alt grupta 11 kişi doğru cevaplamış. Yani tembeller daha fazla doğru cevaplamıştır. Dolayısıyla biz bir sorunun doğru cevabından ne bekliyorduk? Üst gruptan daha çok kişi doğru cevaplamalıydı. Yani üst grup, çalışkanlar grubu daha fazla doğru cevaplamalıydı. Dolayısıyla bu sorunun ayırt edicilik indeksi negatiftir arkadaşlarım. Ve negatif ayırt ediciliğe sahip olan bir soru kesinlikle herhangi bir testte kullanılamaz. Bu yüzden bu da yanlış bir ifadedir. Yani M2 kullanılamaz testte çünkü ayırt edici negatiftir. Neden negatiftir? Üst grup daha az doğru cevapladığı için arkadaşlarım. Üçüncü öncüle baktığımızda madde 3 negatif ayırt edicidir diyor. Negatif ayırt edici olması için arkadaşlarım üst grubun alt gruba göre daha az doğru cevaplamış olması lazım. Baktığımızda M3 arkadaşlarım üst grupta 10 kişi, alt grupta 11 kişi doğru cevaplamıştır. Evet, negatif ayırt edicidir. Yani verilen öncüllerden sadece arkadaşlarım 3. öncülümüz doğruymuş. 2018 KPSS sorusu bu şekildeydi. 2013 KPSS sorusu arkadaşlarım. Bir sorunun yine alt ve üst grupları verilmiş. Öğrencilerin seçeneklere dağılımları verilmiş. Ve soru kalıbı şöyle arkadaşlarım. Verilen tabloda yüksek ve düşük yetenek grubundaki öğrencilerin sayısal yetenek testinde yer alan maddelerin seçeneklerini işaretleme veya boş bırakma sayıları verilmiştir. Buna göre bu madde ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor arkadaşlarım. Hangisi yanlıştır? A seçeneği çeldirici ise kötü işleyen bir çeldiricidir. Arkadaşlarım çeldiricinin ne yapması gerekiyordu hatırlayalım. Çeldirici alt grubu daha fazla çeldirmeliydi. Çeldirici alt grubu daha fazla çeldirmeliydi. Yani çeldirici alt grubu çeldirmeliydi. Bunu sağlamayan çeldirici kötü çeldiricidir. Yani beklenen yönde çalışmayan çeldiricidir. Bu anlamda A seçeneği çeldirici ise kötü işleyen bir çeldiricidir. Kesinlikle doğru bir ifade. Kötü bir çeldiricidir. Çünkü üst grubu daha çok çeldirmiş olacaktır arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği ise maddenin ayırt ediciliği 0.25'tir. Doğru cevap C seçeneği ise maddenin ayırt ediciliği 0.25'tir. Arkadaşlar doğru cevap C ise ayırt edicilik nasıl hesaplanıyordu? Üst grupta doğru cevap veren kişi sayısı eksi alt grupta doğru cevap veren kişi sayısı. Yani biz C seçeneği doğru cevap kabul edersek üst grupta 50 kişi doğru cevaplamış olacak. Alt grupta 10 kişi doğru cevaplamış olacak. Formülümüz üst grupta doğru cevaplayanlar eksi alt grupta doğru cevaplayanlar bölü %27'lik dilim. Yani tabloda gördüğümüz toplam öğrenci yarısı ki o da 100'dür arkadaşlarım. Ayırt edici indeksi 0.0.40 olacaktır. Bize ne demişti arkadaşlarım? Doğru cevap C seçeneği ise maddenin ayırt ediciliği 0.25'tir demişti. Hayır, 0.40 olacak arkadaşlarım. Doğru cevap C seçeneği ise maddenin doğru cevaplanma oranı 0.30'dur. Doğru cevaplanma oranı arkadaşlarım ne demektir? Doğru cevaplanma oranı yani madde güçlük indeksidir. Hemen bakalım. Madde güçlük indeksi nasıl hesaplanıyordu? Üst grupta doğru cevap veren kişi sayısı yani 50 artı alt grupta doğru cevap veren kişi sayısı bölü tabloda gördüğümüz toplam öğrenci sayısı arkadaşlarım. Yani bölü 200, o da 0.30 yapar. Yani doğru bir ifade arkadaşlarım. Soru 4 seçenekli olarak işaretlenmiştir. Ne demek 4 seçenekli olarak işaretlenmiştir? Normalde arkadaşlarım elimizde gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane seçenek vardır. Ancak E seçeneğini hiç kimse işaretlemediği için, bak üst grupta 0, alt grupta 0 arkadaşlarım. Hiç kimse işaretlemediği için soru 4 seçenekli olarak işaretlenmiştir ifadesi doğru. Doğru cevap D seçeneği ise maddenin ayırt ediciliği negatif olur diyor. Doğru cevap D seçeneği ise maddenin ayırt ediciliği neden negatif olur? Çünkü arkadaşlarım D seçeneğini biz doğru cevap kabul edersek üst grupta 15 kişi, alt grupta 20 kişi doğru cevaplamış olacaktı. Üst grup alt gruba göre daha az doğru cevaplamışsa o sorunun ayırt edici negatif olur arkadaşlarım. Yani buradan da şu genellemeyi anlamış olalım arkadaşlarım. Bu genellemeyi anlamış olalım. Arkadaşlar doğru cevaba her zaman üst grup daha çok gitmeli. Çeldiricilere ise arkadaşlarım, çeldiricilere ise alt grup daha çok gitmeli. İşte eğer doğru cevap bu koşulu sağlamıyorsa soru negatif ayırt edicidir. Çeldirici bu koşulu sağlamıyorsa arkadaşlarım beklenen yönde çalışmamış kötü bir çeldiricidir.